Oyun başladı değil mi? Ha doğru, sen videoya başla.
Ve S A Games iki hepiniz umarım güzel bir oyun olur ve yanımda Arda var.
Merhaba.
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 Oo, bir adam kill çekti.
Aynen. Of of of. Chain chestplate. As.
Hiçbir bok alamadım.
Chain chestplate aldım. Bir de potato, bir de golden apple.
Woo, kaçıyorum.
Benim yeni texture pack'im var ayrıca arkadaşlar.
Woo.
Bayağı cool bir texture pack.
Woo, yeah.
Efe de kullanmıştır.
Sevdim ben texture pack. Bu arada arkadaşlar e, sen çekiyor musun?
Gold. Hayır çekmiyor.
Yok, sen çekmiyorum. E, arkadaşlar bu yeni editlemeye başladığım texture pack, hani daha bitirmedim. Hani gördüğünüz gibi şu benim editlediğim eski texture pack Green Pack. E, ondan
Ne lan green pack?
Green Pack. Böyle şey e, kalpler yeşil falan, çok havalı.
Hı.
E, o abi bok bok
Benimkinde olta yeşil.
bok çıktı.
Aa adam var az. Neyse bir şey yok. Tuhaf bir skin.
Bak ne? Abi skin.
Tuhaf bir skin. Ha adam.
İsmet skinli adam var abi.
Tuhaf bir
Turkish B M var. Ya işte İs İsmet İsmet'le Barış'ın karışımı.
Benim arkadaşlar e, ayrıca benim premium çekişim var. Reklam gibi olmasın.
Oğlum otuz bir hem otuz bir görüntülenme hem de altmış aboneye çıkmış.
Hayır otuz iki otuz üç görüntülenme oldu sanırım.
He, az önce ben en son baktığımda otuz.
Ama ben fabrika gibi bir yerdeyim. Nükleer yerler var bu.
Aa bir dakika geliyorum, tamam.
Ama çıkışını bilmiyorum. Bir yere çıktım ama. Bayağı garip bir yer. Bu ortada da az chest var.
Ben abi benim bildiğim
Bak, aha chest, sana kılıç baltam var.
benim var. Tahta mı?
Taş.
Ha, o zaman iyi.
Sen neredesin kanka?
Abi ben boklu deredeyim Arda, boklu dere.
Leather tuniğim de var sana. Abi ya boklu dere bok gibi. <laughs> Ortaya gelsene.
<laughs> Boklu dere bok yedi cidden mi?
Ortaya gel kanka.
Bekle. Ben rotama gittim.
Can azalma efekti güzel olmuş. Evet.
A Q Tuna'nın sesi geldi.
Boşver. Ya kanka ya.
Ha, düşüyordum. Lan!
Ortaya gel. Bak sikerim beni. Gel ortaya.
Oğlum tamam ya, dur be. Chestlerim.
Ya bak Golden Apple'ım da var. H D hem de.
Huu, taş kılıcım var Arda.
H D Golden Apple'ım var benim. Ya bu baltayı...
Vallahi. Vay, kasmaya bak.
Adam var, adam var ama ben öldürürüm, merak etme. Adam bayağı iyi.
Uçarsın ağzına.
Burada adam. Dur adama kılıç göstermemiş gibi yapacağım.
Huu. Abi sana taş kılıcım var Arda.
Adam sarmaşıktan oha helal.
Senin tahtan var.
Aldım adam diamond. Oo ya.
Huu. Senin zırhın nasıl lan kanka?
O bayağı iyi yani. Sana sana şeyin de var, ne diyecektim lan?
Ne var?
Sana diyen var mı? Yayım da var sana.
Ha sağ ol. Ok var mı?
Bayağı şeyim var yani.
Sağ ol kanka. Ortaya mı geleyim?
Iron'ın var mı? Iron'ın var mı?
Var. Sana yaparız kılıç.
Tamam. Dur ortaya geliyorum ben.
Aynen ben de ortaya gidiyorum.
Çok dibindeyim ben zaten ortanın.
Ben yakınlarım.
Tuna biraz uzakta izlesene.
Tuna'ya bu arada benden çok yaşadım.
Oo. Sağ. Oo.
Sen mi hapşurdun?
Şu seed. Hayır Tuna abi şu. Seed bayağı H D.
Arda ben ortadayım gel.
Arkadaşlar Texture Pack'te ben videosunu yükleyeceğim. <laughs> Evet çok reklam yapıyorum ama.
Hı hı. Ne?
Sorry. Sorry çok reklam yapıyorum ama.
Ya ne sıkıntı yok.
Şaka lan arkadaşlar, benim kanalımda bakın da bununkine daha çok bakın. Bu kim lan?
Orada.
Ha sen.
Ne?
Sen. Al.
Ah. Huu.
Iron var mı? Iron.
Ah. Ah.
Oha. Bu taş kılıç sende kalsın.
Bende var.
Kalsın oğlum. Adam, adamlar almasın. Adamlar güçsüz zaten.
Sen iyisin ha gene durumu.
Bayağı iyiyim abi. Adam var lan altta.
Oh, alırız alırız alırız.
Shit. İkili yap.
Alırız kanka, ikimiz alırız. Allah.
Okluyor, okluyor. Shit. Ölüyorum. Öldüm.
Hayır.
Alırsın.
Hayır. Hayır.
Al.
O kestim.
Ya.
Yarım can, yarım can, yarım can.
Dedim adama.
Yarım can. Arda adamın dibisin. Arda sen, sana buradan bir milyon kere e, ay özür diliyorum.
Not no.
Ne?
Yok bir şey.
Arda Allah benim belamı versin.
Abi adamlar ama Team Türk.
Of ya.
Abi ben neden daldım, çok cesur daldım.
Oğlum ben gitseydim önden ya.
Abi ben neden öyle bir kahramanlık yapmaya çalıştım ondan anlamadım.
Kahraman Arda. Arda kanka çok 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 özür dilerim. Sıkıntı var mı?
Sorun yok da ben şimdi öyle izlemeyi sevmiyorum da ben senin için izleyeceğim.
Ne?
İzleyeceğim abi.
Ben mi?
Sevmem. <laughs> O ağaçlarda bir adam var. Huafi skinli benim dediğim.
Of, gıcık oldum.
Ortaya geldi adam.
Aa,
Ağaçların tepesinde ortaya geldi adam.
bakayım.
Ortada. Bayağı yakında ortada yani. Arkacılık yaparsan alırsın.
Ay noob ya.
<laughs> Abi adamların aslında item yoksa noob demek biraz saçma olur.
Neyse. Aa, adamdan gapple düştü lan.
Oynuyorsun.
Huu. dokuz kişi kaldı.
Arda Allah benim belamı versin değil mi?
Adam.
Hani
Sanırım ortaya geliyor adamlar.
bir dakika ben biraz ok yapayım.
Efe.
Ne?
Efe.
Efendim.
Efe.
Efendim.
Efe çok üzüleceğim bir şey yapıyorum.
Bounty mi yatıracağım? Yapma. Ya yapma ya. Ya piç ya, yapma oğlum ya.
<laughs> otuz bir bounty ile gezeceğim.
Ya oğlum git ya.
Tepende otuz bir bounty ile geziyorsun.
Huu, oley. Hayatımda ilk defa biri bana bounty yatırır dermişim. Hatırlıyor musun Arda? Adam bir kere bize iki bin bounty yatırmış.
Aynen. iki bin.
Aynen aynen.
O ya otuz birciler diyor adam.
<laughs> Kim? Kim diyor?
<laughs> Adam. <laughs> altı yüz kırk altı puanım kaldı lan senin yüzünden. <laughs>
Oğlum yatırmasayım ben mi istedim?
Hayır hayır, öldüğümde puan kaybettim aslında. Ayrıca otuz bir winim var.
Huu.
Dın dın.
Benim de elli bir, elli iki
Tamam sus. Kaç dakika kaldı?
Huu.
Çıktım ya, adama bak. Efe ben, sen bu adamları alırsın ya. Ne oldu?
Cidden mi?
Bilmem, hiç bakmadım.
Double click açarsan olabilir mi?
Allah o noob adamlar. Birisi İsmet skinli noob.
Da, ya şey yani Turkish Turkish B.
Kılıçları da yok. Abi binadalar. Aa orta yakınlar ama. Dur bir, sen neredesin?
Ya bir de ortadayım.
Bir dakika. Spek. Efe mob. Hah. Bir saniye tarif edeceğim.
Karşındaki binada.
Dur lan. Hmm.
Hadi kanka sağ ol ya.
Onu bulmaya çalışıyorum. Hangi bina? Aha bir adam var A F K.
Nerede? Kesin.
F üçe bas. Senin dur. East. East. East'e git.
Bir dakika. İş neresi?
East. Aynen dümdüz East.
Böyle mi?
East.
İş neresi Akif?
Biraz soldan East yani.
Bu.
Aynen dümdüz git. A F K adam var ileride. Kız skinli.
Ha.
Yeraltı girişi gibi bir yer var. Telefon sesi duyulmuyor değil mi?
Yok yok.
Aa adam aldı.
Bakayım.
Dümdüz git, adam var deri setli.
Ay aldım.
Ay.
Ama hackse belli olmaz.
Telefon sesi duyuluyor mu?
Oh oh. Oh.
Ölme.
Oh abi yalnız hack'e bak, iki diamond. Of abi hack'i görecektim var ya.
Ya kılıç ya.
Abi izliyordum yalnız savaşı.
Ya makroydu ya da şey, gördün mü adamı?
Pek göremedim ben adamda.
Nasıl?
Ya kılıçları...
Yalnız videodakiler gördü abi. Videodakiler gördü.
Adamların kılıçları yok ayrıca Efe. Şanslısın. Adamlar noob.
Abi baksana adamın taş kılıcı kırılacakmış.
<laughs>
O derece ya makroydu ya da hackti yani.
Kanka ben bir texture pack'imi değiştirip geliyorum.
Tamam.
Ama disconnect olmayacağım yani.
Ya bana
Kanka bilgisayarım bayağı ısındı lan. Minecraft'ta beş gigabayt RAM verince öyle.
Huu. O kadar gerek yok la. on altı gigabayt RAM mi?
Oğlum boş ver. Evet. <laughs>
Oha.
Al şunu işte. Köpek.
Git anne.
Abi baksana adamın iron kılıcı kırıl, ay taş kılıcı kırılmış. Var ya zırhı biraz iyi olsaydı ağzıma sıçtı o.
Abi hadi kazan lan şu oyunu ya.
İnşallah.
Zamanımı harcıyorum.
Kanka.
O adamları rahat alırsın ama sen.
Nerede? Adamlar nerede?
Dur. Kanka on beş dakika.
Son yemek G G diyor.
Saniye.
Abi adamlar nerede? Kanka tarif etsene. Aha!
Kanka hızlı ol biraz.
Ortada bir tane var. Aldım.
Hızlı ol mu?
Aldım. Arda ikisini de aldım.
Teamleri mi?
Ha, teamleri aldım.
Tamam helal.
Huu. Abi zaten Noob'un önde gideniydiler var ya. Abi dört kişi kal. Öbürü zaten deathmatch ortaya gelirler büyük ihtimal.
Helal mi? Deathmatch mi?
Ha. Yok deathmatch değil.
Abi ya üf. Beni sevindirmiştin.
<laughs> Abi hiç yakmıyorum ben bu aralara. Ben buraları biraz temizleyeceğim abi yakmak için. Double click'le temizleyeyim daha hızlı olur. Huu. Huu. Abi gel, ses bana geliyor. Arda.
Ya çünkü az önce mikrofonu kapadım.
Huu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda.
Arkadaşlar gibi Ara.
Ya oğlum kapama.
Ya oğlum kapama.
Oğlum kapama, annem gelmişti.
Ha tamam.
Lan.
Çünkü kendi sesini duyuyor.
Abi ya kara oyuncular P V P peki bir değiştirmiştim de işe yaramadı.
Oğlum Diamond Boot falan yaparım belki. <laughs> Sen adam tarif etsene.
Dur. Dur kanka. Ya oğlum sus ya. Abi adam tarif edeyim mi ben sana?
Tamam et.
Spek. Oh, deathmatch.
Aha deathmatch tamam. Video. Video çıktı.
Kazanırsın.
Huu.
elli dakika ya ya.
Arkadaşlar e, bir P V P pack bittiğinde dosya T C üzerinden paylaşacağım.
Süre.
Ve sizler de rahat <laughs> Arda'nınkini de paylaşırım.
Benimkini de paylaş. <laughs>
Ee, ve deathmatch beyler video çıktı.
Benimki de güzel.
Aha otuz bir bounty'liyim. Adamlar nasıl abi?
Efe otuz bir bounty'yi kazan. <laughs>
Ya abi ya.
O. Adam birisi. Abi adam birisinin taş kılıç gold bot.
<laughs> Diğeri ise gold, gold e, üstlük, e, işte chain ayaklık falan.
Abi oyun bende ya, G G. Oo. İnşallah lag olmaz abi falan.
Bunun da kılıcı yok sanırım. Oyun sende diyeyim yani.
Of. Tamam.
Tebrikler Efe, otuz bir bounty'inde birazdan puana yatacak.
<laughs> Ya abi ya.
Bir efsane olacak.
Zaten sekiz, beş, otuz iki, yirmi ve kırk puan gelmiş adamlardan.
Videonun ismi otuz bir bounty. Abi sen ballısın. Bunlar işte ya. Team yap birisiyle de <laughs> garanti olsun. Efe ok atarken niye vuruyorsun abi ya?
Abi bilmiyorum.
<laughs> Double click açmış Efe.
Sıçtım birinin ağzına.
Of, sıçıyorsun.
Huu.
Sıçıyor ağzına Efe. Adam geliyor. Dikkat. Üstte adam var. Sıç ağzına onu.
Ağzına bunu sıçtım. Bunu da sıçtım. Bitti oyun bende.
<laughs>
Ya abi otuz bir ekstra bounty. <laughs> Neyse arkadaşlar. Komik bir oyundan sonuna geldik. Daha çok sıra geç videosunun gelmesi istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oh.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.